Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Rüyada hacca gitmek. Bu bir rüya değil. Bu ruhun özlemini dile getiriş şeklidir. Bazen vicdanın, bazen kalbin bir çağrısıdır. Hacca gitmek rüyada görüldüğünde insanın iç dünyasında temizlik, teslimiyet ve affedilme arzusu uyanmış demektir. Bu rüya insanla Yaradan arasındaki en derin bağdır. Hayatında yönünü kaybettiğini hissettiğin bir anda bu rüyayı görüyorsan bil ki kalbin sana sesleniyor. Artık özüne dön, ruhun seni bekliyor. Evet, rüyada kendisinin hacca gittiğini görmek nedirle dilerseniz rüya yorumuna başlayalım. Evet, rüyada kendini hacca giderken görmek insanın hem ruhsal hem de manevi bir yolculuğa çıktığını simgeler. Bu rüya hayatında bir dönemin tamamlandığını ve artık arınma, affedilme ve huzura yönelme isteğinin güçlendiğini gösterir. Hacca gitmek sadece bir ibadet yolculuğu değil, aynı zamanda insanın kendine dönüş hikayesidir. Bu rüya kalbinde uzun süredir taşıdığın yüklerin artık hafifleyeceğini de işaret eder. Kimi zaman geçmişte yapılan hatalarla yüzleşmeyi, kimi zaman da vicdanında huzur bulmayı anlatır. Rüyada Kabe'ye doğru yürüdüğünü görmek ilahi bir daveti sembolize eder. Sanki iç dünyanda biri sana artık yoluna devam et, hak ettiğin huzura yürü der. Hazır yeri gelmişken de küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Evet, rüyada Kabe görmek nedir eğer merak ediyorsan uzun ve detaylı anlatımını YouTube Rüyaların Rehberi kanalımda izleyebilirsin ve daha detaylı bilgiye sahip olabilirsin. Videomun linkini buraya bırakıyorum. Evet, rüyanın yorumuna devam edelim bu küçük hatırlatmanın ardından. Bu rüyayı gören kişi önce korku ya da şaşkınlık değil de derin bir huzur hissetmeli. Çünkü bu rüya Allah'ın kullarına verdiği en özel işaretlerden biridir. Arınmanın, affedilmenin ve kalben yenilenmenin en güzel simgesidir. Kendini hacca giderken gören kişi bilsin ki artık hayatında yön bulan bir dönem başlıyor. Belki uzun zamandır kararsızlık, vicdan yükü ya da içsel bir yorgunluk içindeydi. İşte bu rüya o yüklerin kalkmak üzere olduğunun da bir müjdecisi. Bu rüya bir çağrı. Artık kalbini temizle, geçmişi geride bırak ve ruhunu özgürleştir. Evet, hacca gitmek rüyası sadece bir yolculuğu değil, kalbin Allah'a dönüşünü anlatır. Ve bu dönüş insanın yaşayabileceği en büyük huzurdur, değil mi? Evet, kendimizin hacca gittiğini görmek içsel bir yolculuğu simgelerken, başkalarının hacca gittiğini görmekse dış dünyayla ve çevremizdeki insanlarla ilgili önemli mesajlar taşır. Evet, rüyada başkasının hacca gittiğini görmek genellikle kişinin çevresindeki insanlarla olan bağlarına, onların hayatında yaşanacak olumlu gelişmelere işaret eder. Bu rüya sadece seyredenin değil, aynı zamanda o yolculuğa tanıklık edenin de iç dünyasında bir uyanıştır. Hacca giden kişi rüya sahibinin hayatında önemli bir rol üstlenmiştir. Bir aile büyüğü olabilir, dost, kardeş ya da iş arkadaşıdır. İşte bu durumda rüya o kişinin manevi yönden yükselişini, günahlarından arınmasını veya yaşamında bir döneme girdiğini hatırlatır.
Başkasının hacca gittiğini görmek, bana da sıra gelecek, ben de içsel bir temizlik sürecine gireceğim hissini de aslında sembolize eder. Dini kaynaklara göre rüyada başkasının hacca gittiğini görmek, o kişinin gerçek hayatta büyük bir hayır işleyeceğini, dua ve ibadetlerinin kabul göreceğine de işaret eder. Eğer rüyada hacca giden kişi tanıdıksa onun huzur bulacağı, kalben rahatlayacağı ve çevresine de bu huzuru yansıtacağı söylenir. Bazı yorumculara göre de bu rüya hacca giden kişinin ahireti için aslında güzel bir işaret, rüyayı gören kişi içinse dua eden, iyilik düşünen bir insanın varlığı demektir. Eğer rüyada hacca giden kişi sevdiğin biri ise bu o kişinin hayatında bir dönüm noktasına geldiğini, eğer uzaklaştığın biri ise aranızdaki bağın manevi düzeyde hala kopmadığını ifade eder. Rüyada başkasının hacca gittiğini görmek aslında hem izleyenin hem de o yolculuğa çıkanın hayatında yeni bir dönemin başladığını söyler. Bir yanda manevi yükseliştir, öte yandan içsel bir farkındalık vardır. İşte bu rüya temiz bir sayfa açmanın zamanı geldi diyen sessiz bir ilahi davet gibidir. Evet, bazen rüyada hacca giden kişi bize en uzaklardan biri değil, hayatımızın merkezinde yer alan, yani bize dualarıyla yön veren bir figürdür. Özellikle anne ya da babanın hacca gittiğini görmek bu rüyanın anlamını çok daha derin, duygusal ve kutsal bir boyuta taşır. Evet, rüyada anne veya babanın hacca gittiğini görmek, bu rüya manevi ve anlamlı rüya sembollerindendir. Anne ve baba biliyorsunuz bilinçaltımızda hem kökümüzü hem de vicdanımızı anlatır. Onların hacca gittiğini görmek, aile içinde huzurun artacağına, geçmişle helalleşmeye ve duaların artık kabul olacağına işaret eder. Eğer anne veya baba hayattaysa bu rüya onların kalben ferahlık yaşayacağını, sağlık ve huzur içinde olacaklarını müjdeler. Eğer vefat etmişlerse bu rüya onların Allah katında affedildiğini, ruhlarının aydınlık bir mertebeye ulaştığını gösterir. Aynı zamanda rüya sahibine de onların hala dua ettiğini, koruyucu bir enerjiyle yanında olduklarını hatırlatır. Anne ve babanın hacca gitmesi ailenin manevi bir dönüm noktasına geldiğini de gösterir. Rüya sahibinin ebeveynlerinin dualarından fayda göreceği, Allah katında onların vesilesiyle bir kapının açılacağına da rivayet edilir. Bu rüya aynı zamanda atalarının yolundan gitmek, onların yaşamlarında temsil ettiği sabır, merhamet ve inanç değerlerini sürdürmek anlamına da gelir. Eğer onları hacca uğurlarken duygulandıysan bu içsel olgunlaşmanın ve geçmişle vedalaşmanın sembolüdür. Bu rüya derin bir teslimiyet ve dua çağrısıdır. Belki de uzun süredir ertelediğin bir iç hesaplaşma, affetme ya da huzur bulma süreci artık başlamak üzeredir. Kim bilir?
Evet, sonuç olarak söylemek gerekirse rüyada anne veya babanın hacca gittiğini görmek hem aile içinde bereket, huzur ve dua enerjisinin artacağına hem de rüya sahibinin kendi iç yolculuğuna hazırlandığına işaret eder. Bu rüya bir dönemin kapanıp yenisinin başladığını, kalben güçlendiğini ve Allah katında dualarının duyulduğunu da gösteren çok özel ilahi bir işarettir. Evet, anne ve babasının hacca gittiğini görmek genellikle kişinin kökleriyle, inançlarıyla ve geçmişten gelen manevi mirasıyla bağını temsil ederken, eşiyle birlikte hacca gitmek bilinçaltında ruhsal bir uyumun ve ilişkide bütünleşme isteğinin sembolüdür. Evet, rüyada eşiyle birlikte hacca gitmek dışarıdan bakıldığında dini bir sembol gibi görünse de aslında bilinçaltında birlik, bütünleşme ve ortak dönüşüm temasını taşır. Bu rüya kişinin sadece inanç yönünü değil, ilişkideki denge, güven ve uyum arayışını da ortaya çıkarır. Bu rüyayı gören kişinin bilinçaltında genellikle ikisinin de ilişkilerinde derin bir bağ kurma, eşini gerçekten yoldaş olarak görme arzusu yatar. Günlük hayatta bastırılan birlikte değişmek, birlikte olgunlaşmak isteği aslında bu rüyayla biraz yüzeye çıkar. Hacca gitmek burada sadece dini bir görev değil, iki insanın birlikte kendi benlikleriyle yüzleştiğini, geçmişin yüklerinden arındığı bir içsel yolculuğu anlatır bize. Ve bazı durumlarda bu rüya bilinçaltında bir tamamlanma ihtiyacını da aslında işaret eder, biliyor musunuz? Yani kişi ilişkide eksik kalan yönleri fark etmekte ama bunu doğrudan dile getiremiyor da olabilir. İşte bu duyguyu sembolik bir manevi birliktelik yolculuk üzerinden de ifade eder bu rüya. Eğer rüya sırasında huzur, dinginlik ve mutluluk hissediliyorsa bu bilinçaltının ilişkide güven duygusunu güçlendirdiğini gösterir. Ancak endişe ya da bir belirsizlik varsa bu durum kişinin iç dünyasında hala çözülmemiş duygusal yüklerin var olduğuna işaret eder. Evet, şöyle bir toparlayacak olursak bilinçaltının bize şu mesajı verdiğini çok net söyleyebilirim. İlişkin sadece dünyevi bir bağ değil, ruhsal da bir ortaklık. Yani gerçek huzuru bulmak için birlikte dönüşmeyi öğrenmelisiniz. Peki bu rüyadan ne sonuç çıkarmalıyız, değil mi? İşte bu rüya bilinçaltının ilişkide yeniden bütünleşme çağrısı olduğunu anlatıyor. Yani kişi duygusal olarak aynı yolda yürümek, geçmişi geride bırakıp ruhsal bir uyum yakalamak istiyor diyor. Ve rüya bize aslında çok net şunu söylüyor. Gerçek huzur birlikte arandığında başlar. Evet, eşiyle birlikte hacca gitmek bilinçaltında ortak dönüşümü simgelerken birini hacca uğurlamak artık o dönüşümün dışında kalmayı, yani bırakabilme ve kabullenme sürecinin ta kendisi. Evet, rüyada birini hacca uğurlamak dışarıdan bakıldığında belki bir vedayı, bir yolculuğa uğurlamayı temsil ediyor, değil mi? Ancak bilinçaltı düzeyinde bu rüya bırakabilme, kabullenme ve içsel olgunlaşma temalarını taşıyor. İşte bu rüya kişinin artık kontrol etmek istemediği, hayatın akışına teslim olmayı öğrendiği bir döneme girdiğini gösterir.
Hacca gitmek ruhsal bir arınma sembolü ise birini hacca uğurlamak da başkasının arınmasına tanıklık etmek, yani bu süreci dışarıdan sevgiyle kabul etmek anlamına gelir. Ve bilinçaltı burada genellikle bir bırakışın huzurunu işliyor. Yani kişi geçmişte çok bağlı olduğu ya da müdahale etmekten vazgeçemediği bir durumu artık olgunlukla kabullenmeye başlıyor. Ve işte bu rüya bazen bir ilişkideki bağımlılık duygusunun çözülmekte olduğunu da anlatır. Kişi birini hacca uğurlarken aslında iç dünyasında artık kendi yoluna gitmesine izin veriyorum mesajını da veriyor. Bu bir ayrılıktan çok aslında duygusal olgunlaşma süreci. Çünkü bilinçaltı vedaları ölüm ya da kayıp olarak değil de enerjinin yön değiştirmesi olarak algılıyor. Ve rüya sırasında huzur, dinginlik veya içsel bir kabulleniş hissediliyorsa bu bilinçaltının artık teslim oldum, her şey olması gerektiği gibi bir mesajı. Fakat rüyada bir hüzün ya da içsel bir direnç hissediliyorsa bu henüz bırakmaya hazır olunmadığını, duygusal bir vedanın da tamamlanamadığını gösteriyor. Peki biz bu rüyadan ne anlamalıyız değil mi? Ne gibi bir yorum, ne gibi bir anlam çıkarmalıyız? Bu rüya bilinçaltının artık zamanı geldi dediği bir teslimiyet anı. Yani kişi birine müdahale etmeden onun yolculuğunu izlemeyi öğreniyor demek. Ve bu içsel gücün, olgunluğun ve sevgiyle kabullenmenin de çok güzel bir göstergesi. Rüya bize gerçek huzur her şeyi kontrol etmeye çalışmakta değil, bazen sadece izleyebilmekte ve olanı olduğu gibi kabul edebilmektedir diyor. Evet, bize verdiği mesaj çok net bu şekilde. Evet, rüyamın yorumunu burada noktalıyorum ama biliyorsunuz ki sizlerle paylaşmak istediğim çok önemli bir nokta var. Çünkü Rüyaların Rehberi benim için çok önemli ve çok özel bir kanal. Rüyalarla ilgili ve bilinçaltı ile ilgili her yorumdan sonra, her işlediğim konudan sonra bu açıklamayı yapmak istiyorum. Çünkü rüya bizim bilinçaltımızın, daha doğrusu bize ulaştırdığı sessiz bir mektup. Yani kimine göre sadece bir görüntü ama bize göre ruhun kendi diliyle konuştuğu çok özel bir mesaj. Ve rüyaların rehberinde biz işte bu dili çözmeye ve her sembolün ardındaki duyguyu anlamaya çalışıyoruz. Çünkü rüyalar geleceği değil, şu an içimizde olup biteni aslında anlatıyor. Ve bilinçaltı bize kelimelerle değil, sembollerle sesleniyor. Ve bizim yolumuzda bu sembollerin ardındaki farkındalığı görmek ve her rüyanın içinde saklı olan ışığı elbette birlikte bulmakta var. Evet, rüyaların rehberini bizimle keşfetmeye lütfen devam et. Çünkü ışığını bulmak isteyen herkes burada buluşuyor. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.